Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yerleşkesi ve Cumhuriyet Meclisi açılış töreninde konuştu. Fitneciler, Kıbrıs Türk'ünün düşmanlarına gönüllü aparatlık yapanlar kaybedecek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, garantör ülke Türkiye'nin desteğiyle ilelebet payidar olacak. Yüzyıllardır aynı adayı paylaştığı Kıbrıs Türk'ünü eşit görmeyen kibirli zihniyetin kendini Türkiye ile denk görme ve gösterme çabaları beyhudedir. Kıbrıs'ta çözümsüzlüğünün bedelini artık hiç kimse Kıbrıs Türk'üne ödetemez. Kıbrıs Türk halkı bugüne kadar iyi niyetini defalarca göstermiştir. Rum yönetiminin federasyon tezini bugün savunmasının tek sebebi Türk tarafını masaya hapsetmek ve Kıbrıs Türk halkının egemenlik haklarını gasp etmektir. Ki devletli çözüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin ortak vizyondur. Yeni bir müzakere süreci olacaksa bundan böyle iki toplum arasında değil egemen eşitlik içinde iki devlet arasında yürütülecektir. Biz Kıbrıs meselesinin çözümünün bu yoldan geçtiğine inanıyoruz. Kıbrıs Türk siyaseti istikrarını korumalı, Türkiye ile Kıbrıs Türkleri arasındaki gönül bağını zedelemeye yönelik tuzaklara düşmemelidir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet yerleşkesine ilişkin, bugün bu topraklara bir mühür daha vuruyoruz. Kıbrıs Türk halkına muhteşem bir eser daha kazandırıyoruz. Son yıllarda dayanışma içerisinde çalışarak, ulaştırmadan sağlığa, teknolojiden eğitime, her alanda çok büyük eser, hizmet ve projeleri K K T C'ye kazandırdık. iki bin yirmi dört yılı on beş virgül dokuz milyar liralık ödenek tahsis ettik. Bu seneki anlaşmayla rakamı yaklaşık yirmi bir milyar liraya çıkardık. Bugünkü resmi gazetemizde yayımlanan kararın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni dönemde başta altyapı, sağlık, eğitim ve dijital dönüşüm olmak üzere Kıbrıs Türk'ünün refahını artıracak projeleri hayata geçireceğiz. İki etap halinde inşa edeceğimiz Lefkoşa Devlet Hastanesi ile sağlık alanındaki yatırımlar taçlanmış olacak. Hastanemizin inşasına yakında başlıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artan itibarına yakışır bir eserin Lefkoşa'ya kazandırılmış olacağını vurgulayan Erdoğan, Cumhuriyet yerleşkesi, Kıbrıs Türk halkının kararlılığının sembolüdür. Burası aynı zamanda haksızlık ve hukuksuzluklar karşısında bir devletin var olma iradesinin tezahürüdür. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ımızın kader ortaklığının da bir göstergesidir. Şeklinde konuştu. Yapımı tamamlanan yirmi beş bin iki yüz on metrekarelik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı binasında, Cumhurbaşkanlığı makamı, altı yüz kişilik iki konferans salonu, dört yüz kişilik kabul resepsiyon salonu, heyet toplantı salonu, elli iki çalışma ofisi, on toplantı salonu, kafeterya ve yemekhane ile yüz dokuz araçlık otopark bulunuyor.
Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının her zaman yanında olduklarını belirterek, adlarımız farklı olsa da söz konusu Kıbrıs davası olunca soyadımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını koruma noktasında bizimle birlikte seksen altı milyonun tamamı da aynı hissiyata, aynı hassasiyete sahiptir dedi. Erdoğan, ziyareti kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin açılış töreninin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile de görüşme gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen ikili görüşmede Kıbrıs davası masaya yatırıldı. Görüşmenin ana konuları arasında ikili ilişkiler ve uluslararası gelişmeler de yer aldı. Kuzey Kıbrıs'ta Rum kesimiyle yapılan tek taraflı anlaşmalar ve askeri faaliyetlere karşı Türkiye'nin kararlılıkla hareket edeceğini vurgulayan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, adadaki varlığımız Akdeniz'deki stratejik dengelerin teminatıdır diyerek, Türkiye'nin oldu bittilere izin vermeyeceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yerleşkesi ve Cumhuriyet Meclisi açılış töreninde konuştu. Fitneciler, Kıbrıs Türk'ünün düşmanlarına gönüllü aparatlık yapanlar kaybedecek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, garantör ülke Türkiye'nin desteğiyle ilelebet payidar olacak. Yüzyıllardır aynı adayı paylaştığı Kıbrıs Türk'ünü eşit görmeyen kibirli zihniyetin kendini Türkiye ile denk görme ve gösterme çabaları beyhudedir. Kıbrıs'ta çözümsüzlüğünün bedelini artık hiç kimse Kıbrıs Türk'üne ödetemez. Kıbrıs Türk halkı bugüne kadar iyi niyetini defalarca göstermiştir. Rum yönetiminin federasyon tezini bugün savunmasının tek sebebi Türk tarafını masaya hapsetmek ve Kıbrıs Türk halkının egemenlik haklarını gasp etmektir. Ki devletli çözüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin ortak vizyondur. Yeni bir müzakere süreci olacaksa bundan böyle iki toplum arasında değil egemen eşitlik içinde iki devlet arasında yürütülecektir. Biz Kıbrıs meselesinin çözümünün bu yoldan geçtiğine inanıyoruz. Kıbrıs Türk siyaseti istikrarını korumalı, Türkiye ile Kıbrıs Türkleri arasındaki gönül bağını zedelemeye yönelik tuzaklara düşmemelidir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet yerleşkesine ilişkin, bugün bu topraklara bir mühür daha vuruyoruz. Kıbrıs Türk halkına muhteşem bir eser daha kazandırıyoruz. Son yıllarda dayanışma içerisinde çalışarak, ulaştırmadan sağlığa, teknolojiden eğitime, her alanda çok büyük eser, hizmet ve projeleri K K T C'ye kazandırdık. iki bin yirmi dört yılı on beş virgül dokuz milyar liralık ödenek tahsis ettik. Bu seneki anlaşmayla rakamı yaklaşık yirmi bir milyar liraya çıkardık. Bugünkü resmi gazetemizde yayımlanan kararın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni dönemde başta altyapı, sağlık, eğitim ve dijital dönüşüm olmak üzere Kıbrıs Türk'ünün refahını artıracak projeleri hayata geçireceğiz.
İki etap halinde inşa edeceğimiz Lefkoşa Devlet Hastanesi ile sağlık alanındaki yatırımlar taçlanmış olacak. Hastanemizin inşasına yakında başlıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artan itibarına yakışır bir eserin Lefkoşa'ya kazandırılmış olacağını vurgulayan Erdoğan, Cumhuriyet yerleşkesi, Kıbrıs Türk halkının kararlılığının sembolüdür. Burası aynı zamanda haksızlık ve hukuksuzluklar karşısında bir devletin var olma iradesinin tezahürüdür. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ımızın kader ortaklığının da bir göstergesidir. Şeklinde konuştu. Yapımı tamamlanan yirmi beş bin iki yüz on metrekarelik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı binasında, Cumhurbaşkanlığı makamı, altı yüz kişilik iki konferans salonu, dört yüz kişilik kabul resepsiyon salonu, heyet toplantı salonu, elli iki çalışma ofisi, on toplantı salonu, kafeterya ve yemekhane ile yüz dokuz araçlık otopark bulunuyor. Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının her zaman yanında olduklarını belirterek, adlarımız farklı olsa da söz konusu Kıbrıs davası olunca soyadımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını koruma noktasında bizimle birlikte seksen altı milyonun tamamı da aynı hissiyata, aynı hassasiyete sahiptir dedi. Erdoğan, ziyareti kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin açılış töreninin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile de görüşme gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen ikili görüşmede Kıbrıs davası masaya yatırıldı. Görüşmenin